Büyük Plan kanalından herkese selamlar. Alman gazeteci ifşa etti. Economist, Deutsche Welle, Reuters muhabirleri böyle çalışıyor. Alman kökenli gazeteci Klaus Jürgens, Amerika Birleşik Devletleri ve Batı medyasının yalan haberlerine hız verdiği bu dönemde muhabirlerin her gün Türkiye'ye karşı nasıl yalan haber yapabilirim diyerek çalıştığını söyledi. Türkiye'de seçim saatine girilmesiyle birlikte Amerika Birleşik Devletleri ve Batı medyası topyekun saldırıya geçti. Reuters, The Economist, Wall Street Journal gibi dünyanın öncü medya organları Türkiye'ye yönelik yalan haberlerine hız verdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a karşı açık manipülasyon ve yalan haberlerin yapıldığı yayın kuruluşları, Altılı Masa'nın iktidara gelmesi için elinden gelen her şeyi yapmaya başladı. Bunun en açık örneği İngiliz haber ajansı Reuters'ın iş ilanında afişe oldu. Reuters, Türkiye'de büro şefi yardımcısı ilanında açıkça Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iktidarına karşı haberler yapacak ve Erdoğan'ı tekrar seçtirmeyecek çalışmalara imza atacak birini aradığını duyurmuştu. Skandal ilanda, Tayyip Erdoğan, 20 yıllık iktidarında Türkiye'yi modern laik geleneklerden uzaklaştırarak Güney Kafkasya'dan Kuzey Afrika'ya uzanan bölgelerde iddialı bir diplomatik ve askeri varlığa dönüştürdü. Erdoğan'ın önümüzdeki aylarda yeniden seçilme hedefini tehdit eden yüksek enflasyon ve TL'nin sert darbeler aldığı kritik bir kavşakta, derinlemesine kurumsal hikayeler sunabilecek güçlü yazma ve raporlama becerilerine sahip birine ihtiyacımız var, ifadelerine yer verdi. Dünya medyasında yaşanan operasyonel haberciliği Alman kökenli gazeteci Klaus Jürgens, sosyal medya hesabından yaptığı bir paylaşımla ifşa etti. Jürgens, Twitter'dan bir paylaşım yaparak dünya medya organlarındaki muhabirlerin günlük çalışma şekillerini anlattı. Muhabirlerin her gün sabah erkenden kalkarak Türkiye hakkında hangi yalan haberleri yapabilirim diye düşündüğünü söyleyen Jürgens, tweetinde şu ifadelere yer verdi: The Economist, Deutsche Welle, Voice of America. Hatta bazen France 24, Euronews, Reuters. Bazı yabancı muhabirler sabah erkenden kalkıp bugün modern, demokratik Türkiye hakkında hangi yalan haberleri yapabilirim diye karar veriyor. Hüzünlü bir gazetecilik hayatı diyebilirim. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.